Ama ne olur.
Evet, merhaba arkadaşlar. Fabrika kızını çalalım dedik.
Gökalp çalış.
Çok istediniz. Çaldık.
Şimdi Selim yaralandı diye ondan korkuyorsun.
Yani çalacağız. Hadi başlayalım bakalım.
Ama ben babam bu kadar ileri gidebileceğini tahmin edemezdim ki.
Fabrika kızı. Arkadaşlar beni izliyorsunuz. Özel TV.
Eğer Selim'in yanında olsaydım
<clears throat> Gün doğarken her sabah bir kız geçer kapımda.
sana yemin ederim.
Ah ya, bu da olmadı.
Ay Gökalp, zamanlaman o kadar kötü ki. Yani bizden hiçbir şey anlayamıyoruz senden.
Biraz sessiz ol sen Gökalp.
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Yapamadım. Gün doğarken her sabah bir kız geçer kapımdan. Köşeyi dönüp kaybolur. Başı önde yorgunca. Fabrikada tütün sarar. Sanki kendi içer gibi. Sararken de hayal kurar. Bütün insanlar gibi. Bir evi olsun ister. Bir de içmeyen kocası. Tanrı verirse geçinir gider. Yeter ki mutlu olsun yuvası. Oysa yatağında bile bir gün uyku göremez. İhtiyar anası gibi kadınlığını bilmez. Makinalar diken gibi batar her gün kalbine. Gün ölecek elleri her gün ekmek derdinde.
Sesler. Telefon okulda devam eder.
Dışarıda yağmur başlar, yüreğinde derin sızı, gözlerinden yaşlar akar.
Hadi ertelendi.
Ağlar fabrika kızı, gün doğarken her akşam bir kız geçer kapımdan.
Bir de ki.
Köşeyi dönüp kaybolur, başı önde yorgunca. Fabrikada tütün sarar, sanki kendi içer gibi. Sararken de hayal kurar, bütün insanlar gibi.
Çok görünüyor mavi ama altın en çok Selim o seviyor.
Aferin be.
Evet. Bir yerde hata yaptım, onu
Aferin be.
Al, bir yerde hata yaptın.
Nasıl yaptı ama bak.
görmüşsünüzdür.
Affet.